Aşkım ne yapıyorsun?
Periz yapıyorum aşkım. Ya periz yapmak zorundayım ya. Yani ne yesem yarıyor bana. Öküz gibi oldum. Ya baksana şu göbeğe be aşkım ben. Ya baksana.
Abo!
Ya şuraya bak ya. Ah. Ya bu Adana bana çok yaradı. Vallahi kendimi aşmak üzereyim.
Tamam bunu anladım, biliyorum. Görünen göbek uzak değil bana da. Şimdi ne yapıyorsun onu soruyorum.
Periz yapıyorum dedim ya aşkım. Ya bak ne diyorlar? Eğer kilo vermek istiyorsan ekmeği kes, şekeri kes, tuzu kes. Ya ekmeği, şekeri kestim de tuzu bir türlü kesemiyorum be aşkım ya. Baksana. Çok küçük ya. Tuz kesilmiyor bir türlü. Ne yapsak?
Sude, ilk otobüsle size geliyorum.
Kesilmiyor.